Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutsuz ilişkide kalmamdaki sebeplerden bahsedeceğim. Yani mutsuz olmuş olmama rağmen hala neden bu ilişkiyi seçiyorum diye kendi kendinize eğer sorguluyorsanız mutlaka size de buradan bir cevap çıkacaktır diye düşünüyorum. Mutsuz ilişkilerde kalmamızın çok yaygın sebeplerinden bir tanesi konfor alanı ve alışkanlıktır. Kişi o kadar mutsuz olduğunu bilir ama bildiği halde başka bir bilinmezliğe gitmekten çok korkar. Çünkü bilinmezlik kişi için her zaman korkutucu ve ürkütücü olur. O yüzden mutsuz kalmış olmasına rağmen en iyisi ben bu bildiğim, tanıdığım insan der ve o ilişkide kalmayı seçer. Bu uzun süreli evliliklerde çok daha yaygın bir şekilde görülür. Tabii ki ikili ilişkilerde sevgili olduğunuz ya da partnerinizle olan ilişkilerinizde de çok fazla yaygındır ama toplumda, özellikle Türkiye'deki bu toplumda evli olan ilişkilerde çok daha fazla yaygındır. Kişi bilinmezlikten her zaman korkar. Çünkü bilinmezlik her zaman ürkütücü ve korkutucudur. En yaygın sebeplerinden bir tanesi bu. İkinci sebeplerinden bir tanesi de kişi kendisine o kadar güvenmez ki, kişi kendisine o kadar özgüven sahibi yoktur ki bu güvensizlik duygusundan dolayı en iyisi ben bu konfor alanımı terk etmeyeyim. Bir sonraki alana gidersem yine orada da aynı şeyleri yaşayacağım. Kendisine mutlu olma hakkını bile vermez. Çünkü mutsuz olduğuna o kadar çok inanmıştır ve o mutsuzluğu o kadar çok kabul etmiştir. Hatta mutsuzluğun içinden kendisine o kadar büyük mutluluklar çıkarmıştır ki en iyisi ben bu alanda kalayım der. Bir sonraki yaşayacağım ilişkide de yine aynısını yaşayacağım diye bir inancı vardır. Hatta durum öyle bir noktaya gelir ki mutsuzum, berbat bir ilişki yaşıyorum ama karşı taraftan gördüğü ufacık bir kıvılcımla bile aa bak gördün mü ben burada demek ki mutlu olmayı biliyormuşum. Bir sonraki ilişkiye gittiğimde o bilinmezlikte yine aynı şeyleri yaşayacağım ama ben en iyisi bu alanda kalayım diye bir seçim bile yapıyor olabiliriz. O yüzden kişinin aslında burada kendisine olan o özgüveni, özdeğerinin farkında olmuş olması gerekiyor. Bunun farkında değilse kendisini o ilişkide kalmaya birazcık da mecbur tutar. Kendince mecbur tutar bunu. En çok yaygın olan sebeplerden bir tanesi bağımlılık sebebidir.